Hepinize merhabalar arkadaşlar. Yepyeni bir gün, yepyeni bir Among Us videosuyla sizlerin karşısındayız. Bugün ekiple beraber sizlere imposter olma taktiklerini sormuştuk biliyorsunuz. Bunların deneyeceğiz. Tek tek deneyeceğiz. Bakalım hangi taktik işe yarıyor. Hep birlikte göreceğiz. Şimdi ilk taktiğimizle başlayacağız. İlk taktiğimiz kimden gelmiş? Aleyna Aydın demiş ki şimdi geliyor bir imposter olma taktiği diyor. Kafana şapka bölümünden peynir tak demiş. Şimdi şapka bölümünden peynir tak demiş. İkinci olarak da diyor rengini su yeşili yap. Ben su yeşili diyorum, yani açık mavi demiş. Hemen açık mavi de seçiyoruz. Şimdi birkaç kez üst üste böyle deneyeceğiz. Bakalım neler olacak. Şu an onlar benim sesimi duyuyor tayfa ama siz onların sesini duyamıyorsunuz ve başlıyoruz. Hadi bakalım. İlk taktiğimiz, ilk impostor olma taktiğimiz. Bakalım. Bir de sıfırla başladık. Evet, impostor bir vente girsin bakayım, vente impostor. Esma Nur kıy birine hemen reportlayıp yeni şeye geçelim. Bunu tekrarlayacağız. Birini kes, reportlayın, Esma'yı oylayacağız. Hemen deneme 2 bakalım. Deneme 2'de neler olacak. Deneme 2, deneme 2. Seri seri hemen impostor olamazsam lütfen vente girin. Hoyda! Bu ne? Bu nasıl impostor olma taktiği? Impostor vente. Evet, sarı. Deneme 3. Gerçekten Aleyna vermiş olduğun taktik şu an 2'de 0 gidiyor. Üçüncü denememiz. Bakalım ne olacak? Bu taktik efsane. <laughs> Yani gerçek değil bu. Elvin imposter herhalde. Evet, tamam Elvin, çık vent'ten. <clears throat> Neyse, bu taktik de Jortingen diyor ki abi diyor Among Us'ın girişinde online'ın altında free play var diyor. Free play var. Oraya girdiğinden kendin oynuyorsun. Orada bir bilgisayar var diyor. Oraya basıp kendini imposter yaptıktan sonra diyor. Oradan çık, sonra oynayacağın odaya gelir inşallah diyor. Evet, şu an kendimizi imposter yaptık. Diyor ki oradan çık ve sonra oynayacağın odaya gir diyor. Hadi bakalım. Burada girdik, kendimizi imposter yaptık. Şimdi de diyor ki git oradan şey yap. Tamam. Evet, kendimizi imposter yaptık. Şimdi de hemen yeni oda kodumuzu oluşturacağız.
Çikolatacığın taktiği. Bakalım. Tek de gelmezse bu taktiği direkt geçeceğim. Oda kodumuz MDJLBF. Başlıyoruz. Bunun tek hakkı var. Çünkü sürekli bunu yapamam. Gir çık gir çık gir çık uğraşamayız. Çünkü 10 kişiyi organize etmesi biraz bir tık sıkıntı. Bakalım. Hadi canım. Ay %100. <laughs> Imposter oldum. Imposter oldum, imposter oldum. Evet. Şimdi Azeri King demiş ki imposter olma taktikleri. Turuncu rengi al, şövalye kaskı tak. 2 mor rengi al, ninja beresi giy, %100 impostersın. Şimdi burada ne yapacağımızı ben çok anlayamadım. Diyor ki turuncu rengi al, şövalye kaskı tak. Tamam, turuncu rengi aldım. Bir de şövalye kaskını da şuradan buldum, taktım. Ha, bu birinci taktiği. Bir de ikinci mor rengi al, ninja beresi giy diyor. %100 impostersın. Bence bunun birini deneyelim. Şimdi şövalye kaskı taktık ve başlıyoruz. Keşke tek taktik vermiş olsaydı. Bakalım deneme 1. Azeri King'in taktiğinin deneme 1'i. Bakalım neler olacak. Bir tane de ben taktik vereceğim bu arada. Hadi bakalım. Yok. Yok. Kesinlikle olmuyor. Evet, imposter kim? Bir girsin vente. Elvin. Elvin'in ikinci imposterı. Gerçekten düz renklerin şansı daha yüksekmiş gibime geldi şu anda. Ama en azından bu video sonunda güzel bir şey çıkaracağız. Deneme 2. Bakalım deneme 2. Şu anda deneme 2'deyiz. Tek imposter da daha iyi olur dediler. Hani taktiğin işe yarayıp yaramadığı çok net bir şekilde ortaya çıkar dediler. Evet. Şimdi de sarı çıkarsa var ya kafayı yerim. Abbas. Tamam Abbas. Deneme 3. Haydi bakalım. Yapacak bir şey yok. Evet. Kim? Hatıra. Bu ne ya? Tamam. Hatıra. Kıy birine. Kıy birine. Bu nasıl imposter olma taktiği? Gerçekten anlamış değilim. Evet, hadi bakalım gelin. Şimdi diyor ki imposter olma taktiği diyor. İlk önce siyah rengi seç. Gladyatör şapkasını tak. Oyunu başlat. Hemen beyaz rengi seç. Peyniri tak. Impostersın diyor. Ben bunu nasıl yapacağım ki? Yani bu hamuda kalkmak gibi bir şey benim için.
<laughs> Çok komik espri lan vallahi eminim.
Diyor ki siyah rengi seç.
Baya komik. Çok üst düzey bir espri bu ya.
Siyah, şu an siyah ben.
Bunun düzeyini millet de öğrenmesi lazım.
Siyah rengi seç.
Fazla komik yani. Hani mesela bazı espriler yapıyorlar Mahmut.
Ondan sonra beyazı da salar mısınız? Beyazı da salın.
Bu kadar komik değil. <laughs>
Çünkü beyazı da seçeceğiz. Nasıl bir şeyse. Siyah rengi seç. Gladyatör şapkasını tak. Bunu yaptık. Daha sonra diyor oyunu başlat. Beyaz rengi seç. Peyniri kafana tak demiş. Ay. Aha da taktım. Hadi bakalım. Haydi yaptım bunu.
İşe yaramadı. Yok yok, bu taktik boş. Ece Şahin imposter. Herkes geldi. Şimdi tekrar başa döneceğiz. Sena siyah salsana Sena. Siyah rengi saç. Gladyatör şapkasını tak. Beyazı da kimse almasın. Bunu bir daha deneyeceğiz. Şu gladyatör şapkası nerede? Gladyatör şapkasını taktık. Diyor ki oyunu başlat, başlatır başlatmaz beyazı seç, şapka olarak da peyniri tak ve impostersın. Hadi bakalım. Hadi bakalım, hadi bakalım. Bu taktik işe yaramazsa gerçekten. Ya bir tane imposter olmaz mı insan ya?
Yeter lan yeter!
Ay yok, olmuyor.
Yeter!
Elvin'in <laughs> verdiği taktikleri bence denemeyelim daha fazla. Evet, bu da işe yaramadı. Imposter Vente. Ece. Ay be, ya ben size şunu söyleyeyim. <laughs> Açık yeşilin şansı daha çok. Direkt açık yeşili alıp oyun oynayabilirsiniz şu anda. Neyse, zaten en azından o şeyi görmüş olacağız. Hangi rengin daha fazla impostor olduğunu göreceğiz. Evet, şimdi kimi oyluyoruz? Ece Şahin'i oyluyoruz yine. Nilda demiş ki oy maşallah. Açık mavi olup başına anten tak. Herhangi bir odaya gir. Rengini turuncu yap biraz. Oo, bu bir dünya taktik vermiş. Among Us yapıp. Açık mavi olup başına anten tak demiş. Açık mavide anten. Anten hangisi ya? Ha tamam, hatırladım. Tamam hatırladım. Şu herhalde. Açık mavi ol diyor. Ve başına anten tak demiş. O kadar, hepsini deneme şansımız yok. Tek tek gideceğiz. Başlayalım. Evet, en basit olanı yapıyoruz zaten. İlk yazdığını yapıyorum hatta, en basiti de değil. Açık mavi olup başına anten tak demiş ve crewmate hilesini buldun Nilda bizim için. <laughs> Hadi bakalım, imposter kim? Sena. Sena imposter. Imposter taktiklerini denedik. Hiçbir şey çıkartamadık diye bir şey mi yapsak? Başlık mı koysak kardeşim? Evet, kes birini artık Sena. Başlatıyorum. Hadi deneme 2 mi oluyor bu? Deneme 2. Hadi bakalım. Deneme 1 2 3. Bu da Nanay. Geldi herhalde. Buna şans verelim mi? Verelim. Hadi bakalım bir daha deneyelim. Bundan sonra bırakalım artık. Üçüncü deneme. Artık 3'te gelsin. Gelirse gelmezse yapacak bir şey yok.
Ne bileyim yani ne diyeceksin, ne diyeceğine, deyip demeyeceğine hiçbir şey ne değer ne kim.
Burada da bir şey yok. Nilda'nın verdiği taktik de işe yaramadı. Evet, yeni bir taktik. Basit bir taktik. Abi demiş, Zaru'yu al demiş. Zaru. Zaru'yu sarar mısınız bana? Şenay Gül bir de bayağı güvenmiş taktiğine ya. Demiş ki abi impostor olma taktik, renk sarı al demiş. Kafana peynir koy. Ben 4 defa yaptım oldu abi. Beni sev ne? Abi beni videoya al demiş. Seviyorum seni demiş. Şenay Gül. Sarıyı salar mısınız? Sarıyı Abbas.
Sarıyı sal abi. Sarıyı al demiş. Sarının üstüne peynir tak demiş. Ben 3 kez 4 kez 4 defa denedim. Oldu demiş. Hadi bakalım. Senin şansına ne olacak? Gerçekten bilmiyorum. Şu ana kadarki taktiklerden bir tanesi çok iyiydi.
Yani bir değişiklik olsun.
Onun dışındakilerin hepsi crewmate olma taktiğiydi.
Bıktık.
Anam bu ne? Evet, bu işe yaramadı. Gökhan Reis. Deneme 2. Kimin taktiği? Şenay Gül'ün taktiği. 4 kez denemiş. Olmuş ama biz de 1'de 0'la gidiyoruz. Bakalım 2'de 0. Hadi 4 kez deneyeceğim Şenay senin için. 4 kez deneyeceğim senin için. Gökhan Reis imposter. Yine Gökhan imposter. Yine olamadık. Bu da 0. Yani hani imposter olma taktiklerini deniyoruz ama gerçekten imposter olmama taktiklerini <laughs> vermişler. Crewmate taktiklerini bulduk. Şu an imposter olma taktiklerini deniyoruz Anıl. Ama bize verdikleri taktikler maalesef ki crewmate olma taktikleriymiş. Hatıra diyorlar. Konuşabilirsin Anıl. Anıl.
Tamam, ben izliyorum sizi.
Tamam abi. Taktikleri deniyoruz ama şu ana kadar bir tane taktik dışında alayı crewmate taktiği çıktı.
Hı hı.
Hiçbir işe.
Öyle mi? İşe yaramadı mı?
Yok yok yok, çok kötü.
Hmm.
4 defa denedim demiş mesela birisi. Abi biz denedik.
Hı hı.
Yok, 4 defa biz denedik. Yok, 0. Evet.
Allah Allah.
Şimdi yeni taktiğimiz şu ana kadar bir hayal kırıklığıyla gidiyoruz. Toxic Man demiş ki imposter olma taktiği. Beyaz rengi al. Kafana tuvalet kağıdı koy. Başlamaya 2 saniye kala tuvalet kağıdını çıkar. 1 saniye kala tekrar tak. Umarım alır demiş Toxic Man. Hadi bakalım. Beyazı al demiş.
Çok detaylı taktik vermiş ama işe yarayabilir.
Bakalım. Sanmıyorum. Aa, tuvalet kağıdı yok bizde. Bunu deneyemeyeceğiz o halde. Bunu maalesef ki Aa, varmış. Var. Tamam. Tuvalet kağıdını koy demiş ama ben şunun yerini bir öğreneyim. Çünkü verdiği taktikte bir çıkartıp bir daha takma olayı var.
Evet, öyle çok detay var, doğru.
Yeşilin altını. Bir de 2 saniye kala çıkart, 1 saniye kala tak demiş. Nasıl yapacağız onu da bilmiyorum.
Aynen öyle. <chuckles>
<laughs> Şimdi start'a bastım. Şapkayı çıkarttım. Taktım. Sanırım süreyi tutturduk. Bakalım Toxic Man'in taktiği işe yarayacak. Vallahi tuttu. <laughs> %100 Toxic.
Öyle mi? İşe yaradı mı?
Vallahi işe yaradı. Şu an imposter'ız. O değil, saklambaç ayarlarında kalmış.
Vay be.
Ece Şahin de geldi. Başlıyoruz. Toxic'in deneme 3. Deneme 1'de başarılı. Deneme 2 başarısız. Deneme 3. Ay, yapmadım ki. Ama imposter'ız. Olsun. Bu da sayılır. Bu da sayılır. <laughs> Ay, şapkayı takıp çıkartmayı unuttum.
Aa, bu ne? Ama olsun. Olsun, bu da sayılır. Bu da sayılır. Toxic güzel bir taktik bulmuşsun abicim. Beni oyluyorsunuz abicim. Hemen beni oylayın. Dördüncü denemesini de yapalım. Toxic gerçekten güzel bir taktik. Şu anda 3'te 2. Orada şapkayı çıkartıp takmayı unuttum ama onlar da çok önemli değil. Sonuç olarak en son halinde şey var. Şapka olayı var. Yani tam senin istediğin kamuflajla çıktık ve 3'te 2. Şimdi bir kez daha deneyeceğiz. Bakalım. 3'te 2. Şu anda çok yüksek bir oran. %66 gibi bir oranımız var. Evet. Hadi bakalım. Doldurun, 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 doldurun. E R Z F U F. E R Z F U F. Çok iyi. Hatıra da geldi. Hemen başlatıyorum. Şimdi şapkayı çıkarttım. Şapkayı taktım. Bakalım. Bu da impostor olursa olmadı ama 4'te 2, %50 impostor olmak için çok çok yüksek bir oran. Bence muhteşem bir taktik şu şey olayı. Tamam Can, Abbas kes birini. Birini kes artık abicim. Abi rengini kırmızı yap. Oyun başlayana kadar tüm şapkaları tak. %99 impostersın demiş. Evet Esma, kırmızıyı alayım. Diyor ki rengini kırmızı yap. Tüm şapkaları al demiş. Tüm şapkaları tek tek böyle giyeceğiz. En sonda şeyden mi bırakacağız acaba? En sonki şapkada bırakacağız mı?
A few moments later.
Tüm şapkaları taktık şu anda. Hayır öyle demiş. Oyun başlayana kadar kafana bütün şapkaları tak. %99 impostersın demiş. Crewmate. Şahabettin olmadı. Ya da biz anlamadık. Hadi imposter vent'e girsin. Bir chatte yazın bakalım. Ben mi yanlış anladım? Diyor ki rengini kırmızı yap. Oyun başlayana kadar kafana bütün şapkaları tak. %99 impostersın diyor. Şimdi diyor ki abi rengini kırmızı yap. Oyun başlayana kadar bütün şapkaları tak. %99 impostersın. Bizim çocuklar şapkanın kafamda kalmaması gerektiğini söylediler. Hemen tekrar yapıyoruz. Tekrar yapıyoruz ve kafamızdaki şapkayı çıkartacağız en sonunda da.
A few moments later.
Evet, şu anda taktik başarılı. Başlatalım. Yine Crewmate. Yine Crewmate, yine Crewmate. Imposter kim? Hatıra. Yine hatıra. Abi açık yeşilde nasıl bir şans var? Turuncuyu seç. Korona maskesi tak. %100 impostersın demiş. Hadi bakalım. %100 imposter mıyız? Ceren Hanım. Ceren's Vlog. Bakalım. Ceren'in söylediği 1'de 0.
Abbas imposter. Hadi bakalım deneme 2. Deneme 2 imposter olma taktiği, turuncu rengi seç, korona maskesi tak. Yaptık onları. E, R, Z, F, U, F ve başlatalım oyunumuzu. Hadi bakalım. Gerçekten zahmetli bir video oluyor şu anda. Çok uzun. Bir de bunu editlemesi var. Nasıl editleyeceğiz gerçekten bilmiyorum. Çok çok uzun çünkü. <sighs> Yine crewmate olduk. Can beni kes Can. Beni kes Can. Beni kes. Beni kes, belki oradan bize şey bulaşır ya. Cavit uzaklaş Cavit. Cavit uzaklaş bir. Heh. Beni kes reportla. Belki oradan bir şey bulaşır ya. Bu ne? Crewmate hilesi bulmuşuz sanki ya. Evet. Üçüncü denemesi son hakkı artık. Şeyin. Ceren'in. Bundan sonra da şey yok. Yok yine crewmate. Evet. Ceren de bizlere crewmate olma taktiği vermiş. Oysa ki biz crewmate olabiliyorduk. Yani şu anda açık yeşil bariz bir şekilde önde gidiyor. Evet, artık geldik videomuzun sonuna. Eğer videomuz hoşunuza gittiyse like atmayı, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Biliyorsunuz ki her gün kanalımızda Among Us canlı yayınıyla sizlerle birlikte oyun oynuyoruz. Sizler de abone olup yayın saatlerimizde gelirseniz bizle birlikte oyun oynayabilirsiniz. Bir sonraki videomuzda görüşünceye kadar hoşça kalın, sağlıkla kalın.